Melektilsimi izleyicileri, sevgili tatlı, yumuşak kalpli izleyicilerim, sevgi dolu tatlı izleyicilerim, hepiniz Melektilsimi kanalıma hoş geldiniz. Burada sevgi, şefkat, arkadaşlık, aşk, dostluk ve yardım var. Kötü olan hiçbir şeyi buraya sokmuyoruz, bünyemize almıyoruz. Şimdi Melektilsimi olarak size çok güzel mesajlarım var meleklerden. Harika bir açılım yaptım. Deste seç yaptım. Videonun altına yaptığınız yorumları dikkate almaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi genel yorumlar da yapmamız gerekiyor. Aylık burçlar üzerine neler yaşayacağız diye ayı kolektif değerlendirmemiz gerekiyor. Ve onun dışında kişisel zaten deste seç ya da daha böyle senkronize olduğunuz kartları seçtirerek size özel biraz daha kişisel mesaj algılanan videolar çekiyoruz. Daha da isterseniz detaylı ya da genel olmasın diye o zaman ücretli danışmanlık alacaksınız. Daha detaylı detaylı kişisel tamamen size yönelik bir çalışma ya da bakım yapmış olacağız. Ancak kolektifle bu kadar kişisel olabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, görüyorsunuz birinci destemiz var, ikinci destemiz var ve son olarak en aşağıda üçüncü destemiz var. Şimdi bu desteler bize ne anlatacak? Gördüğünüz gibi Tarot, Katina Aşk Falı, Tuğçe Işınsu aşk kartları bize genel evrenin enerjilerinden bahsedecek. Bu açılımı ben aşk konusunda sıkıntı yaşayan insanlara ithafen açmak istiyorum. Çünkü Haziran ayı kendi başına da evlenip ayrılan insanların hayatında problemler, ayrılık kararları, sıkıntılar, ikili ilişkilerde bitiş noktaları, kalmak ya da gitmek gibi çok ciddi sıkıntıları beraberinde getiren bir enerji taşıdı. Biliyorsunuz bir Plüton gerilemesi var. 6 ay sürecek kadar Mart ayında başlamıştı. Üzerine bir Satürn yedik. Ben kendim de bir aracıma çarptılar. İşte herkese sizleri ikaz ederken yaralanmalara, trafik kazalarına, sıkıntılı ailesel yüzleşmelere, hastalıklara, ölümlere karşı size uyarırken benim de arabama çarpıverdiler. Yapacak bir şey yok. Buna şükür diyelim. Şimdi çok fazla dağıtmadan konuyu bakalım. İkili ilişkilerde deste size ne söyleyecek? Bitti mi? Devam mı ediyorsunuz? Engelleriniz kalkıyor mu? Niye bu sıkıntılı süreci yaşadınız? Gelecek mi yoksa tamamen tarihin gömülmüş sayfalarına mı gönderiyoruz onu?
Onlara bakacağız. Hadi bakalım, ilk desteği açıyorum. Niyetiniz neyse kartların bunu söylemesini istiyorum. Rezone olmanızı istiyorum. Hadi bakalım ne kadar rezonesiniz göreceğiz. Kartlarımızı açıyoruz. Evet, birinci destemizin kartı aslında şanslı bir açılımla başladı. Şöyle dedi: değnek her zaman arkadaşlar şanstır, bolluk berekettir, yeni atılımlardır, yeni ilişkilerdir. Her zaman yenilenen ve güzel bir sunum yapar bize hayatımızla ilgili. Fakat yanında ters dönen kupa bu sürede şansımızın ya da fırsatların sürekli devam etmeyeceği, dalgalanma göstereceği. Yani bunu ilişkiye döndürdüğümüzde ilişkilerdeki inişler çıkışlar, problemli süreç ve bazı tıkanıklıklar, bunlar ailesel kaynaklı da olabilir. Ailesiyle problemleriniz olabilir. Keza onun sizin ailesiyle bir istenmeme durumu, büyük sıkıntılar, işte <clears throat> genelde bunu bayan danışanlarımız yaşar. Erkek çocuğu anneleri biraz daha böyle özenlidir. Paylaşmak istemezler erkek çocuklarını. Bu konuda sıkıntı çok yaşıyoruz bayan danışanlarımızla. Kıskançlık diyelim kısaca, daha net anlaşılması için. Kıskançlık sonucu erkek çocuklarını paylaşmak istemeyen kadınlar ya da eğer erkekse bunu izleyen ve seçen kişi aileden veto yiyen bir damat adayı şeklinde açılım yapabiliriz. Fakat sevgisi kesinlikle karşıdaki kişinin, yani partnerinizin çok net. Gördüğünüz gibi çiçekler kartı çevredeki etkiler, sıkıntılı etkiler, ailesiyle ilgili problemler sonlandığı zaman ya da bir takım sıkıntılar bittiğinde ilişkinizle ilgili siz de göreceksiniz ki her şey rayına girecek ve kaldığı yerden devam edecek. Çünkü yaşadığınız aşk, sevgi, birliktelik, sadakat, bunlar gerçek duygular. Sizin hakkında ne düşünüyor karşınızdaki kişi, hakkınızda ne düşünüyor diye sorduğunuzda kesinlikle evlilik ya da birliktelik ile ilişkiye başlamış. Yani geçici bir ilişki, kısa süreli bir dostluk, arkadaşlık değil de güven üzerine kurulmuş, sadakat üzerine kurulmuş, daha başından nihai evlilik kararı olan bir kişi partneriniz diyor. Tabii bu süreç içinde biliyorsunuz 2020 birçok aksilikle geldi, problemle geldi. Maalesef bunları yaşadık hepimiz. Hepimizin hayatında inişler, çıkışlar, maddi manevi birçok problemler yaşandı. Birinci destede de bunlar da ilişkiyi zedeleyen problemli süreçlere neden oldu diyor. Şimdi Tuğçe Işınsu aşk kartımız ise onu kendine aşık et dedi. Önce kendini sev, Allah'a şükret, o seni yarattı. Sen özelsin, Allah sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikleri not al.
İkinizi pembe bir ışık balonuna al ve bu balonu sonra kalbine göm. Olumlama: sen ve ben aşkın ta kendisiyiz biz. Arkadaşlar, ilişkiniz için spiritüel bir desteğe ihtiyacınız var diyor. Bunlar tılsımlar, çeşitli ritüel çalışmaları ya da Tuğçe Işınsu'nun kartlarında da bahsettiği gibi bu ritüeli deneyebilirsiniz. İmgesel ritüellerdir, çok zor değiller. Eğer yaparsanız aşktaki sıkıntılar, belki engeller ortadan kalkacak ve siz tamamen negatif olan enerjiden arınarak pozitif olarak hayatınıza devam edebileceksiniz gibi güzel bir mesaj verdi, çalışma önerdi. Hadi bakalım, birinci desteği seçenlerin açılımları böyleydi. İkinci destemize bakıyoruz. Hızlıca ne oluyor, ne bitiyor, ikinci desteği seçenler için neler geliyor? Şimdi ikinci deste daha çok evet özel hayatında, ilişkilerinde bir takım kararlar vermesi gereken bir deste. Farklı bir yerde yaşam kartları açılıyor arkadaşlar. İş konusuyla ilgili partnerinizden uzak bir yere gidebilirsiniz. Şehirsel ayrılıklar olabilir. Farklı mesafelerde oturan insanlar olabilirsiniz. Ya da önümüzdeki süreçte bu problemlerle karşılaşabilirsiniz dedi. Burada kararsızlıklar zaten bu kişiye çok güvenmediğinizi, çok desteklemediğinizi ya da kararlarını çok onaylamadığınızı gösterir. Biraz sallantı da zaten 2 numara bence yani numerolojide de kararsızlığı, ikilemi temsil eder. Ben buradaki kartları da bu enerjinin yansıdığını düşünüyorum. Çünkü mücadele ettiğiniz bir şey sanki sabun köpüğü gibi elinizden kayıp gidiyor ve siz bir şey yapamıyorsunuz diyor. Bu bağlamda da yani evet bu Katina'ya baktığımda şu anda sıkıntılar var ama bu kişi sizin ruh eşiniz diyor. Yani önemli bir çekim. Ben hep söylerim, zıtlıktan da aşk doğabilir. Belki de zıt olduğunuz için birbirinize çektiniz ama burada kadersel bir yol ayrımı var. Bu yol ayrımı da sizin ilişkinizin bitip kalma zamanını belli edecek ve bu tarih ne derseniz 28 Ağustos tarihine kadar böyle bir durumla sınav edileceğiniz, ilişkinizin sınav edileceği söyleniyor. İnşallah bu sınavı geçersiniz. Ortada bir de Tuğçe Işınsu aldatmayı patlattı. Karışık olan ilişkiyi ya da mesafe giren ilişkiyi bir de üçüncü bir kişiyle taçlandırdı. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektin? Bunu bul. Korkularınla yüzleş. Şimdi çok fazla korkuları hayatınıza çekersiniz eğer aldatılma korkunuz varsa.
Gece gündüz yatıp aldatıyor mu beni diye araştırırsanız, bakarsanız, bu konu üzerine odaklanırsanız aldatılırsınız. Bu sadece aldatılma da değil, korktuğunuz bütün korkular, kaygılar, negatif düşünceler, bunları hayatınıza çekersiniz. Niye biz bas bas bağırıyoruz, pozitif düşünün, pozitif hissedin diye? Konu budur aslında. Şimdi burada da aldatmayı niye çektin? Hayatına ona bak diyor. Belki bir şeyler eksikti. Belki yol ayrımını daha önceden gördü. Belki bilinen bir şeydi. Bağlanmaktan korktu. Bunu bulup bunu kaynağında şifalandırmanız gerekiyor. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme diyor. Ben de katılıyorum. 28 Ağustos'a kadar vaktiniz var. Tüm bunları halledebilirsiniz. İlişkiniz devam edecek şeklinde bir durum. Ama gördüğünüz gibi bu aldatma olayı gerçekten büyük bir sorun. Onu bir hale yola koymanız gerekiyor. <coughs> Pardon. Üçüncü ve son destemiz. Bu deste biraz daha spiritüel uyanışlar, azize, iç sesin dinlenmesi, içe dönüklük, sizin biraz kendinizi keşfetme döneminiz ve ilişkinizin de buna göre şekillenmesi. Biraz daha ilişkisi olmayan kişilerin ya da ilişkisi havada olan kişilerin seçtiğini görüyorum. Biraz daha yine ilk baştaki tamamen aşka açılırken ikinci ve üçüncü açılımımız biraz daha iş konuları ya da değişen iş enerjisiyle ikili ilişkilerinizde etkilenecek gibi görünüyor. Biraz daha üçüncü deste giden birinin geri dönmesi, biten bir ilişkinin tekrar gündeme gelmesi ve bu ilişki size adım adım gelirken yıldızınızın yükselmesi. Yani o kişinin gözünde nasıl değerinizi kaybettiyseniz tekrar değere binme, yıldızınızın yine parlayacağı güzel bir ilişkiye adım atmış olacaksınız diyor. Ondan ayrı kaldığınız süre içerisinde olumsuz haberler ya da farklı bir aşkta olduğunu bilgilerini alabilirsiniz. Üçüncü kişilerden, çeşitli kişilerden. Fakat bu şu anda biten bir ilişki. Bunun üzerinde konuşmaya ve düşünmeye gerek yok diyor kartlar. Asıl olan diyor sizin ikinizin olan sevgisi ve bu yaşam deneyimi süresi içerisinde ayrı kaldığınız süre içerisinde anlaşılan bir takım gerçekler, belki de birbirinizin değeri. Bunlara dikkat ettiğinizde aslında bir noktada buluşacağınızdan bahsediyor. Diyor ki zaten kadersel bir ortaklık var. Birlikte çalışıyor olabilirsiniz, aynı iş yerinde olabilirsiniz, aynı okulda olabilirsiniz, ortak gün içerisinde paylaştığınız zaman dilimi olabilir sosyal olarak. Bunlar da bağlantınız ve sizden vazgeçmeme durumunu bize anlatabilir. Şimdi çok güzel manidar bir kart dedik. Eskiden gelen biri olma ihtimali yüksek diye kart hemen yapıştırdı. Eski sevgilin arayabilir. Geçmişin kapını çalmaya hazırlanıyor.
Eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjilerini şimdi kucakla. Eğer bunun olmasını istiyorsan olumlaman, geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum demen gerekli diyor. Şimdi dediğim gibi zaten Haziran, Temmuz, Ağustos birçok insan için geri çağrılan ilişkiler demek. 2020 yılının çünkü eskiden yarım kalan aşk enerjilerini kucaklamamız için kartta da söylediği gibi bir fırsat vermesi söz konusu olacak. Eğer bitecekse ilişkiniz onu sevgiyle geçmişe göndermeli, yeni olan ruh eşini çağırmalısınız. Bunu yapmazsanız bu süre uzar gider, siz de hep beklersiniz. Dersiniz ki herkesin ilişkisi çok güzel, kuşlar böcekler uçuyor cıvıldıyor, benim niye hayatım böyle? İşte sebebi bu diyor arkadaşlar. Bu konulara dikkat edin diyelim. Melek Tilsimi sizi seviyor, sevgilerini sunuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, esen kalın, hoşça kalın.